Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Stumble Guys videosu çekeceğim. Ha, dur, benim girişim hepinize merhaba arkadaşlar değildi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Stumble Guys videosu çekeceğim. Arkadaşlarımla çekeceğim. Öyle yani. Arkadaşlar, bugün Ankara'da öyle bir yağmur yağıyor ki bak, yanımdaki binayı göremiyorum, o derece yağıyor yani. Vallahi her yer su oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi ilk oyunumuza başlıyoruz. Allah. Tamam, şimdi telif yeriz. Ses kısmı kısayım. Bakalım ne çıkacak. Oo, tamam. Tamam, bu kolay abi. Yani bu ultra kolayın kolayı. Öyle bir şey. Bundan dolayı hemen geçeriz. Sıkıntı yok. Tamam. Ben niye durdum? Arkadaşlar, duyuyor musunuz sesi?
Ceren, camını kapat kızım. Yağmur içeri giriyor ya.
Arkadaşlar, bu easy peasy lemon squeezy'ydi yani. Arkadaşlar, az önceki ses duydunuz mu? Aa, şurada birisi ev alacak. Ama ev almamış daha. Neyse. Oğlum, burada da ordu gibi geliyorlar. Hatta bir kişi kaldı, gözünü seveyim ya. Bir kişi de gitsin ya. Abi aşırı fena yağmur yağıyor bu arada. Herhalde bu videonun başı kaç tane aşırı yağmur yağıyor dediğimdir. Ama ciddi diyorum. Çok çok yağmur yağıyor vallahi. Aşırı yağmur yağıyor. O derece yani. Çok yağmur yağıyor. Sanırım biraz fazla yağmur yağıyor dedim. No. Ten ten. Bruh. Gelme gelme gelme. Şimdi şöyle. Bruh.
Tamam. İzmir'de bu crazy'ydi bu. Şimdi şuradan geçelim hemen. Tamamdır. Tamamdır. Mükemmel abi. İşte size burada bak göstereceğim. Bakın şimdi. Gördünüz. Bunu herkes biliyordur da kesin. TNT. TNT. Bu nasıl olabiliyor? TNT TNT. Tamam, bir kişi kaldı. O abi, o da budur. Allah. Allah. Aha, ileride bakın arkadaşlar. Şurada. Ben onu gösteririm edit yaptıktan sonra. Saat burada 17. 17 14. Tamam. 5'e 14 geçiyor. Oğlum, aşırı yağmur yağıyor ama ya. Adamlar yağmur sorununu çözmek için. Ya abi ben orada çok kötüyüm, bir de artık çok iyiler kaldı ya. Abi tek çözüm şu köpek balığını atlamak. Köpek balığını atlamak da dünyanın en zor şeyi. Arkadaşlarımızı izliyoruz. Ben Nubus'u izleyeceğim. Ben şu an ikisini de izliyorum. TNT. Aha. Arkadaşlar kalın orada. Şu arkadaşlar Ilgava King 6 falan var ya işte. O aşırı zeki ya bu Stumble Guys'ta. Vallahi. Bak şimdi atlayın. Aynen bak. Breath moment oldu. Yubus. Aa. Ya bir oyun vardı orada da. Ama o. 5 dakika geçmiş bile. TNT. Hepsini kahvet ettim. Oğlum aşırı yağmur yani şu an. Yani az önce şaka yapıyordum da önümüzdeki binayı göremiyorum diye. Cidden göremiyorum.
Oğlum dur bir, az önce 23 kişi mi vardı? Ten ten ten. Cidden 23 kişi vardı az önce. Bir 23 kişi oyuna mı girilir? 32 olsa neyse. 31 olsa neyse. Hadi 30 belki yani de. 23. Çok iyi yağmur yağıyor burada. Yani şu an ağaçlar için bayram havası yaşanıyor. Cidden ağaçlar için şu an bayram havası. Ya bu nasıl? Hadi o zaman arkadaşlar size paket açalım. Burayı keseyim, siz boşuna izlemeyin. Paket açıyorum, şurada olan şeye bak ya. Az önce kapattım size, size gelmemiştir. Abi efsane dur. Yüz kez oldum sar benim de. Ten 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 ten. Dıştını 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 dıştını. Arkadaşlar işte burada saçma sapan. Bari iki oyun oynaydık. Aa abi yazık kuşa, öyle bir ıslanmış ki aa tüy de düştü. Oğlum yazık kuşa la. Kuş şuraya gelseydin ya oğlum. Kapımın önünde dursaydın ben de hareket etmezdim. Gelin abi gelin. Oğlum yağmur az önce düz yağıyordu, şimdi de şey yağıyor. Ya şurada çok büyük bir yağmur yağıyor. Adam hala temizlik yapıyor. Bu ne? Ama çok iyi. Yani çok fazla yağmur yağıyor. Şu an ağaçlar için bayram havası yaşanıyor. Ciddi diyorum, bayram havası yaşanıyor yani. Bayram havası. Evet kapatacağım bak biraz sonra. Tövbe.
Abi 2 saattir ne yaptın? Arkadaşlar ben burayı keseceğim. Siz boşuna beklemeyin. Evet arkadaşlar. Tam oldu. Sorun çözüldü abi. İnşallah yine hata olmaz. 23 kişi 23 kişiyle bir tane adam dışarı doğru koşuyor. Bir tane de ağaç var orada. Çok yağmur yağıyor şu an ya vallahi. Çünkü adam merak ediyorum nasıl, neden koştu? Nereye koştu? Amacı neydi? Allah Allah'tan evim var. Evi olmayanlara Allah sabır versin cidden. Yani kolaylık da versin. O çok zordur onlar için. Abi ne davet ediyor? Buradayız ya. Bak izleme quiz'i. Haritayız. Ten ten ten. Şu an en önde ben yokum. Adamıyla vurmuş. Tamam. Biraz daha dursaydan mükemmel olacaktı. Ama sen durma. Allah. Abi. Tamam abi ya. Bittik ya. Bittik. Okey. Oğlum şuradaki muz adam cidden işkence. Ten ten ten. Baksanıza adam baga girmiş. Yazık adam. Adam baga girmiş. Baksanıza. Ya da psikolojisi bozulmuş ya da kafayı yemiş. Bruh. Video 11 dakika oldu. TNT. Tam da saatimiz var. Bir saatte yüklenir bu video.
Şimdi bir saatte yüklenirse... Ten ten ten. Ten ten. Abi ben hangisinde olacağım bilmiyorum. Ortadan gideyim ya. Arkadaşlar burada finish bu uzay haritasında finish çizgisinin nerede olduğunu bilmiyorsanız benim tavsiyem ortadan gidin. Çünkü abi ortadan gittiğinizde mesela diyelim ortada olmayabilir. Tamam. Ortada olmadığında yani şanslısınız çünkü yanına gidebiliyorsunuz, şeyine gidebiliyorsunuz ondan. Yani ortadan gitmek en iyisi bence. Yerini <coughs> bilmiyorsanız bence ortadan gideyim. Mesela ortadan değilse diğer yerlere kolayca ulaşabilirim. Mesela şuradaymış. Şuraya hemen çillop gibi ulaşabiliyorum. <coughs> Abi öksürünce ağrıyor kafam. Ten. Sabine ara. Ten ten. Sen şu an bitirebilirdin. Ama bitirmedin. <coughs> Bizim arkadaşlar eğlenmiş mi? Eğlenmemiş, oh my god. Yine üçümüz finale kaldık. Şu an video 12 dakika oldu. Abi ben burada çok kötü. İnşallah bu oyunda olan prolar yoktur. Çünkü öyle olursa ölür. Ten ten ten. Herhalde bu oyunda olan prolar var abi. Mesela ben. Tini tini pini ti. Çok iyi proyum. Aşırı iyi proyum. Tamam, okey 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 okey. Çok iyiyiz. Hadi hadi hadi. Abi şimdi yapamam ki. İleride olan bir Ilgava King 6 King var. Başka da bir insan da vardı. Bunu göremedim. Şuraya buraya gelmem bile bir tecrübe. Herhalde birinci olurum ben. Yandan 10 milyon tane blok geçiyor.
Girmeseniz mükemmel olacak. Daha mükemmel süper olacak. Ya abi ne oluyor? Bu adam hile. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.